Arkadaşlar, ben Erdem, bugün sizlerle Erdem Bilgilendirmenin 7, 5, 6 kaç bilmem kaçıncı bölümüyle sizlerleyim. Bugün sizlerle yine bir Photoshop CS6 ders öğretimini yapacağım. Benim şurada bir tane şu resmimi, yani bu resmimi nasıl yaptığımı göstereceğim. <laughs> Şimdi 1280 721 alan açıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra resmimizi buluyoruz. Benim resmim burada. Hatta bunu nasıl böyle yaptığımı göstereceğim. Mesela şuradan bir resim hiç mi yok benim ya? PNG yapmanız gerekiyor resmi. Bu PNG ben şuradan şimdi göstereyim size hemen. Şuradan şöyle bir başka bir resimden. Şuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan hop hop bunu da hop hop bunu da diyorsunuz. Yani bir dakika, yanlış oldu. Evet. Şurası olmak zorunda oluyor arkadaşlar. Yani alınmak zorunda. Ctrl Shift I'ya basıyorsunuz arkadaşlar. Ve resmi rasterleştir diyorsunuz. Delete'ye basıyorsunuz. Böyle oluyor. Tabii şurası gözüküyor. Elinizi böyle yapmayın. Delete'ye basıyoruz. Ya işte böyle PNG yapıyorsunuz. PNG de beni undu. Şöyle yapacağım. Delete kapat. Sil. Heh. Lan işte bitti. Delete lan delete. Tamam oğlum. Allah Allah. Delete git. Benim buradan bir tane PNG yaptığım bir resmim var arkadaşlar. Tam ekran yapmanıza da gerek yok. Yani küçükse resminiz. Bunu aldınız. Filtreye basıyorsunuz. Filtre galerisi diyorsunuz. Benimki şu. Değil mi? Galiba benimki bu. Aynen. Bir dakika. Şu benimki galiba. Benimki buydu galiba arkadaşlar. Bunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Buradan kesme diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Hadi bir tane daha arka plan ekleyelim. Yani böyle kapak fotoğrafı nasıl yapılır diye sormayın sonra.
Hop. Amanın. Hop yani. Oh. Oh. Bunu mesela alın böyle. Buradan bir tane de bir resim buldum ben. Hop. Hop. Herobrine. Oh. Aman hayır hayır. Hayır. Kapatmak zorunda kaldık. <laughs> Neyse. Evet arkadaş, yani arka planına bunu eklersiniz. Bunu yaparsınız. Sonra böyle bir şeyler eklersiniz. Sonra bir tane kılıç eklersiniz falan. İstediğinizi yaparsınız. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyorum. Videoyu beğenseniz beğenmeyi, beğenmezseniz beğenmeyi ve özellikle Erdem Games kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki Erdem Bilgilendirme videosunda ne yapmamı istiyorsanız aşağıdaki yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Like ve yorum unutmayın. Hepinize iyi oyunlar dilerim.